Bebeklere aşı yapılamaz. Kesinlikle yapılamaz. Eğer bunları biliyorsanız şu anlattığım şeyleri, işte aşı ne demek, nasıl çalışır, nasıl elde edilir. Aşı olmadan insanların, bebeklerin, çocukların yaşayamayacağı, sağlıklı olamayacağı zannediliyor. Bu tamamen bilim dışıdır. Böyle bir şey olamaz. Bademciklerin alınması menenjitlerin önde gelen sebeplerinden bir tanesi. Bademcikleri asla ama asla aldırmasınlar. Otoinflamatuar hastalıkta siz aşı yaptığınız zaman otoimmüniteyi de tetikliyorsunuz. Mesela gebelere tetanoz aşısı yapıyor. Gebeye nasıl aşı yaparsınız? Gebelik immünsüpresif bir olaydır zaten. Deli saçması. Ama siz bütün kadınlara aşı yapıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Otoimmün tiroidit oluyor. Kızamık son derece basit bir hastalıktır. Hatta ben Allah'ın bize bir lütfu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocukken kızamık geçiren bir insanın immün sistemi artık çok güçlü demektir. Bunda alerji, otoimmünite ve kanser olmaz. Ama siz kızamık aşısı yaparak hem bunları bozuyorsunuz hem de aşının yan etkilerine maruz bırakıyorsunuz. Hücrelerimiz o kadar güçlü ki Allah öyle güzel yaratmış ki tamir mekanizmaları koymuş. Ve bize hiç tarih öğretilmiyor. Tıp kitaplarını açıp baktığınız zaman üstünkörü işte Pastör kuduz aşısını keşfetti, bitti gitti. Öyle değil işte. Onun arkasında ne var? Pastör nasıl pastör oldu? Tıbbın bir tarihi var. Ve bu tarihi bilmeden neden, neyin nasıl olduğunu anlamanız mümkün değil. Efendim ben aşımı oldum, bana bir şey olmadı. Böyle bir saçmalık yok. Bir doktor babanın ve bir öğretmen annenin çocuğuyum. Tıp fakültesini Cerrahpaşa'da bitirdim. Trabzon'daki tıp fakültesinde çocuk ihtisası yaptım. Daha sonra şimdi Samsun'dayım ve burada immünoloji alerji bilim dalında devam ediyorum. Ankara Tıp Fakültesi'nde de immünoloji alerji ihtisasımı yaptım. Kan kanseri olmuş çocuklar nasıl teşhis koyuyoruz? Kemik iliğini alıyoruz, orada işte lösemi hücrelerini görüyoruz. Nasıl olur da küçücük bir çocuk bu hücrelere sahip olur? Tabii o zaman aklıma takılmış. Şimdi anlayabiliyorum ki bu hücreler DNA sentezindeki ve tamirindeki bozukluklardan dolayı ortaya çıkıyor. Ve birinci derecede sorumlu ajan kesinlikle aşılar. Ve bir başka daha ibare vardır aşı prospektüslerinde. Der ki karsinojenik etkisi değerlendirilmemiştir. Ne demek? Kanser yapıcı etkisi. Peki hücre kültüründe üretilmiş bir aşı kanserojen olabilir mi? Daha doğru ifadeyle tümörojenik olabilir mi? Yani tümör geliştirebilir mi? Kesinlikle. Çünkü bütün hücre kültürleri inanamayacağınız kadar bulaşık maddelerle doludur. Bunların içerisinde en önemlileri de DNA değil. DNA en kolay olanı. Çünkü bunu bir takım tekniklerle kısmen uzaklaştırabiliyorsunuz. Hatta bunu yaptıklarını da iddia ediyorlar okuduğum yayınlarda gördüğüm kadarıyla. Ama asla uzaklaştıramayacağınız şey RNA. RNA uzaklaş.